Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış, zaten sizler uçuyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle sizlerden çok özür dilerim çünkü sesimde bir sorun var. Ben nasıl geçireceğimi bilmiyorum. Gerçekten kendimi iyi hissetmiyorum. Bu yüzden dolayı da kamera açmadım. Ya bu videoluk böyle olsun. Kendinize iyi, iyi bakın. Tamam mı? Gerçekten iyi bakın. Çünkü kendinize iyi bakmadığınız zaman bu şekilde hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Ve bu şekilde değişik ses kısılmaları ortaya çıkabiliyor. Bu maymun çiçeği mi ne var ya? O tarz bir şey yok, <laughs> merak etmeyin, korkmayın. Sadece biraz sesim kısıldı arkadaşlar. Ee, o yüzden dolayı bu videoluk böyle olacak. Kusura bakmayın. Sesimde bir problem var. Nasıl geçireceğimi bilmiyorum ama e, elimden geldiğince sizlere akıcı bir video çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Günümüz piyasasında biliyorsunuz yirmi bin T L ve yirmi iki bin T L arasında çok güzel dört bin altmış sistemler çıkmaya başladı ortaya. Arkadaşlar sizlerden rica ediyorum. Bakın gerçekten diyorum. Bu ay, bakın bu ay fiyatlar çok güzel. Hepiniz elinizde paranız var ise yirmi bin T L yirmi yedi bin T L arasına sistemleri kaçırmayın. Gerçekten kaçırmayın. İzlenmelerimiz çok iyi oranda gidiyor. Kanalımızın abone sayısına göre her attığımız video en az bin izleniyor. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Bana vermiş olduğunuz desteklerden dolayı. Katıl butonumuz açıldı. Katıldan destek olmak isteyen arkadaşlar bizlere destek sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Katıl butonundan üyelik alaraktan. Videolarda da arkadaşlar süper teşekkür diye bir olay var. Buradan gelip süper teşekküre basıp arkadaşlar yirmi T L karşılığında kendi yorumunuzu en üste çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Buraya bu şekilde mesela istediğiniz herhangi bir şey yazıp doğrudan satın al ve gönder dediğinizde yorum direkt en üste çıkıyor ve en üste çıkan yorumlar daha çok görünüyor. Yani bunu söylememin nedeni kanalın gelişmesine destek oluyorsunuz arkadaşlar. Yani sizlerden rica ediyorum, bunu reklam olarak algılamayın. Amacım o reklamı yapmak değil veya sizin cebinizdeki paraya göz dikmek değil. Sadece kanalın gelişmesini isteyen arkadaşlar varsa bizlere ufak destek olabilirler. Ki ben size şunu da söyleyeyim. Büyük destek olmak istiyorsanız olmayın. Büyük destekleri kendinize yapın. Kendinize yatırım yapın. Bence daha mantıklı olur. Arkadaşlar şimdi sistemin incelemesine geçelim. İçerisinde i beş on iki bin dört yüz F işlemcimiz var. Kesinlikle kesinlikle bana artık i üç sormayın. Bana sürekli Instagram'dan yazıyorlar. Abi i üç on dördüncü nesil alayım mı? Abi i üç on üçüncü nesil alayım mı? Abi i üç on ikinci nesil alayım mı? Alma kardeşim. i üç iyi değil işte. Alma amına koyayım. Yani iyi olmayan bir şeyi bana sürekli sürekli Instagram'dan soruyorlar. Arkadaşlar bakın sizlerden rica ediyorum. Sizlerin soruları benim için çok önemli. Ben zaten sizlerden elimden geldiğince sizlere destek veriyorum. Ve bu destekler konusunda da sizlere elimden geldiğince cevap veriyorum. Ama ve lakin sizler bakın gerçekten diyorum, anlamadığınız için mi, sistemi bilmediğiniz için mi bilmiyorum. Bakın gerçekten bilmiyorum. Çok saçma soru soruyorsunuz. Ucu açık değil. Ya geçen bir tanesi bana yazıyor Instagram'dan. Abi i beş iyi mi? Ya i beş iyi ama neye göre iyi? Sen bunu mesela gidip alıp dört bin doksan takacaksan iyi değil.
Anlatabiliyor muyum? Veya i üç, i beş hangi neslini alacaksın? Bunları söylemiyorlar. Ve özellikle de canlı yayın yapmayı bayağıdır bıraktım. Aşağı yukarı iki haftadır canlı yayın yapmıyorum. Canlı yayınlarda sürekli soru soruyorsunuz. Arkadaşlar ben oyun canlı yayın açıyorum. Siz bilgisayar hakkında soru soruyorsunuz. Ya lütfen artık bunu yapmayın. Sizlerden rica ediyorum. Ben artık yani bunaldım. Anlatabiliyor muyum? Ya Instagram'dan günlük seksen kişi yazıyor. Yorumlara günlük seksen kişi yapıyor. yüz altmış kişi yapıyor. Ben dört günde bir video atmamın nedeni o dört gün aralıkta sizlerin sorularına cevap veriyorum. Sizlerle ilgileniyorum. Instagram'dan yazan insanlarla ilgileniyorum. Sorunu olan arkadaşlarla Discord'da ilgileniyorum. Birebir telefon numaramı verip görüştüğüm insanlar bile var. Yeni sistem alıp işte Windows'unu yüklediğimiz, Windows'u kurmayı bilmeyen insanlara Windows kurmayı öğrettiğimiz bile var ki bunu insanlar para karşılığı yapıyor. Bugün bir format atmak bilgisayara aşağı yukarı beş yüz T L. Yani ben sizlere elimden gelen her türlü desteği veriyorum. Ama ve lakin siz elinizden gelen her türlü linçi yapıyorsunuz. Bu böyle olduğu zaman kanalın ilerlemesini kötü, kötü yönde etkiliyor. Sizlerden rica ediyorum, yorum yaparken video sonuna kadar izleyin. Videoyu sonuna kadar izlemeden yorum yapmayın. Lütfen rica ediyorum, çünkü videonun ortasında bir şey konuşuyorum. Adam videoyu durdurup videonun ortasında yorum yapıyor. Çünkü videonun devamında ne söylediğimi bilmiyorsun. Belki sana ters olan bir şey söylüyorum ama ve lakin o ters olan şeyi belki sonunda düzenliyorum. Ama sen onu bilemediğin için doğrudan belki küfür ediyorsun. Belki beni sevmediğini söylüyorsun. Belki bir şey söylüyorsun. Bu şekilde anlaşmazlıklar yaşanıyor. Sizlerden rica ediyorum. Videoyu sonuna kadar izlemediyseniz yorum yapmayın. Lütfen. Şimdi sistemin incelemesine devam edebiliriz. İçerisinde kötü bir anakart kullanılıyor ve bir özel fiyat diyor. Bu, bu anakartın piyasası iki bin iki yüz lira ile iki bin beş yüz lira arasında değişiyor. Vatanda bu fiyat hoş değil. üç bin iki yüz T L. Arkadaşlar bu anakart iyi bir anakart değil. Gigabyte markasını tamam biliyoruz, güzel bir marka. Fakat iki adet RAM slotu, bir adet M iki S S D slotu var. İyi değil arkadaşlar. Gene söylüyorum. Bu sistem içerisinde iyi. yirmi iki bin T L'yi baz aldığınızda evet iyi bir anakart. Ama ve lakin piyasaya dönük olduğunda piyasaya göre iyi bir fiyata sahip değil. Onu söyleyeyim. Sistem piyasaya göre iyi bir fiyata sahip mi? Tabii ki de iyi bir fiyata sahip. Vatan bilgisayarı ben severim. Gene söylüyorum. Fiyat konusunda bazen kazık olduğu da oluyor. Ama ve lakin insan adamların vermiş olduğu, e, ileriye dönük bakıldığı zaman vermiş oldukları hizmet kalitesi çok iyi. Ama ve lakin mesela şurada i üç yani pardon on üçüncü nesil i beşe geçmek istediğimizde iki bin sekiz yüz T L'lik bir fark ödüyoruz ve bu işlemcinin web'e özel on bin T L olduğunu söylüyor burada. Bu nasıl olabiliyor? Yani bu fiyatlandırmaları kim yapıyor? Neye göre yapıyor? Bu çok saçma. Yani i beş on ikinci nesil on iki bin dört yüz F altı bin yedi yüz lira diyor. Saçmalık ötesi bir fiyat yani. Bu fiyatlandırmalar neye göre yapıyor? Biz ne aldığımızı niye bilmiyoruz? Burada Zotac'ın Gaming, Gaming serisinden, e, Twin H isimli güzel bir ekran kartı var. Soğutması pasif soğutmada güzel bir, e, iş çıkarıyor açık konuşmak gerekirse.
sekiz gigabayt G D D R altı belleklere sahip ve yüz yirmi sekiz gigabayt ekran kart, pardon yüz yirmi sekiz bit olmasıyla beraber veri yolu anlamında da bize güzel kaliteli bir görüntü vermeye, e, gayret ediyor. Öyle söyleyeyim. Güzel bir ekran kartı. Dediğim gibi arkadaşlar sesim çok kısık olduğu için elimden geldiğince bağırarak konuşmaya çalışıyorum ve bunu, bu beni ve ses tellerimi çok yoruyor. O yüzden dolayı sizlerden rica ediyorum. Yorum yaparken buna da dikkat edin. Şu an gerçekten konuşamıyorum. Sizlerden gerçekten özür diliyorum. Arkadaşlar ben bu RAM'e karşıyım. Yani gerçekten diyorum. Hani bakışımı çok değiştirdi. Arkadaşlar sizlerden rica ediyorum artık büyük kanallara şu yorumları yapın. Tamam mı? Bak gerçekten diyorum. Gidin beni izleyen herkese söylüyorum. Büyük kanallara şu yorumlara yapın, artık buna geçelim. bir terabayt M iki S S D kullanalım. beş yüz gigabayt M iki S S D kullanmayalım artık bütün sistemlerde. Ve eğer on altı gigabayt kullanıyorsak tek modül kullanalım. Ya çift modül sekiz gigabayt, yani sekiz çarpı iki kullandığımızda arkadaşlar, yahu zaten benim anakartım kötü bir anakart. iki adet M iki S S D slotu yok. dört adet RAM slotu yok. E sen neye göre beş yüz gigabayt M iki S S D sekiz çarpı iki RAM kullanıyorsun? Yani ne kadar mantıklı bu sistemi böyle toplamak? Ben şimdi sizlere soruyorum. Bu fiyat bareminde on altı gigabaytı tek slot yaptığında bu sistem aşağı yukarı iki yüz T L daha düşecek. Çünkü iki adet RAM kullanmak yerine tek adet on altı gigabayt kullandığında fiyat daha düşüyor. Çok net bir şekilde ortada olan bir şey. Ondan sonra beş yüz gigabayt M iki S S D kullanmak yerine bir terabayt M iki S S D kullandığımızda RAM'den kısmış olduğumuz parayı bir nebze olsun M iki S S D'ye aktarıp M iki S S D'yi bir terabayta yükseltebiliriz. M iki S S D'ye bakıldığı zaman çok güzel Crucial'ın beş yüz gigabayt, yani beş yüz gigabayt iyi değil. Anlatabiliyor muyum? Çok güzel bir M iki S S D var burada. dört bin yedi yüz okuma veriyor. iki bin dokuz yüz yazma veriyor. Değerleri çok hoş. Yani dört bin M iki S S D, evet iyi bir M iki S S D ama ve lakin bu beş yüz gigabayt olması bizleri çok kısıtlıyor. Ne kadar mantıklı beş yüz gigabayt M iki S S D kullanmak. Bunun içerisinde mesela God of War yok. Steam P U B G yok. Call of Duty yok. Call of Duty aşağı yukarı yüz altmış gigabayta yakın bir oyun. Çok ağır. Call of Duty Modern Warfare iki yüz elli gigabayt falan yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden dolayı beş yüz gigabayt M iki S S D kullanılması depolama anlamında çok kötü. Ve burada sekiz gigabayt iki adet kullanılacağına tek slot bir adet on altı kullanılması daha mantıklı. Sizler şimdi şunu söyleyeceksiniz, ben biliyorum. P C hocası izleyicileri bunu söyleyecek. Abi Taner abi sekiz çarpı iki öneriyor. Neden sekiz çarpı iki öneriyor?
Ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Büyük kanallarda bu çok saçma şekilde algılanıyor. Abi sekiz çarpı iki kullanalım, daha fazla F P S alalım. Ya niye sekiz çarpı iki kullanıyorsun? Tek slot on altı gigabayt al başlangıçta. Bundan bir iki ay sonra, bilemedin üç ay sonra, bilemedin bir yıl sonra bir on altı gigabayt al, otuz iki gigabayt on altı on altı iki kullan. Olmaz mı? E senin hem, hem anakartın slotlarından faydalanmış oluyorsun. Hem otuz iki gigabayt RAM kullanmış oluyorsun. Hem de M iki S S D'ni bir terabayt yapabiliyorsun. Hani bu ne kadar mantıklı, ben anlamıyorum burada. Mantıklı bakmaya çalıştığınızda, birazcık at gözlüklerinizi çıkarttığınızda, kenarlardan bakmak yerine düz bir şekilde çevreye baktığınızda diyorsunuz ki bu sisteme, evet sistemin fiyatı güzel ama ve lakin on altı gigabayt RAM kullanılmak yerine tek slot on altı gigabayt RAM kullanılsa, bir terabayt M iki S S D kullanılsa aynı fiyat bareminde çıkabilir bu sistem. Ama ve lakin insanlar ne diyor? Abi on altı RAM olsun, beş yüz M iki olsun bana yeter. Sistem yeter ki yirmi bin bandında olsun. Bu kafada düşündüğünüz sürece arkadaşlar her gün batacak ve her gün geriye gidecek. Ben sizlere bunu söylüyorum. Bunun da altını çiziyorum. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Sistemi ister alırsınız ister almazsınız, size kalmış. Kendinize dikkat edin. Gerçekten kendinize dikkat edin. Çünkü sağlık her şeyden önemli. Yani kendinize dikkat edin derken ben, e, boş yere söylemiyorum bunu. Bakın ben kendime dikkat etmedim. Setim, sesimden dolayı şu an hastayım. Yani gerçekten sesim kısık ve şu an çok kötü durumdayım. Sizler kendinize dikkat edin. Yani sizleri seviyorum. Harbiden kendinize dikkat edin. Bay bay. Kaç kere kendinize dikkat edin dedim bilmiyorum ama kendinize dikkat edin. Bay bay.